Yorgun gözlerim puslu, sessiz. Susuyorum çünkü konuşsam da faydasız. Yaşamın bir anlamı yok. Yok üstü, yok işte. Herkes almış sırtına kader denen yükü, kimi sürüne sürüne, kimi eze eze yaşıyor ve yaşatıyor. Küçükken de zordu. Kolay yolu kaçmaktı gerçeklerden. Hayallerim vardı benim. Var mıydı gerçekten bilmiyorum. Gerçeklik acımasız gelirdi. Ben de yalandan bir oyun oynardım hayal dükkanımda. Ben büyümüştüm. Param vardı, çalışmam gerekmiyordu. İstediğimi yiyip, istediğim oyuncağı alabiliyordum. Büyüdüğüm hayallerimde de hala çocuktum. Babam yoktu. Öğretmenler yoktu. Annem bile yoktu. Bendim tek otorite, tek kral ve tek köle. Hiç kaybolmamıştım hayallerimde. Ekmek yoktu. Her yer hamburger. Her yer patates ve kolaydı. Kilo da yapmıyordu üstelik. Adı üstünde hayal. Yalan ama hayal. Çünkü gerçek olmadı, olamazdı zaten. Benim küçük hayal dükkanım hayal oldu. Hayalet oldu.